Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün West serverında Gold Elo'da Jungle'da amma oynayacağım. Bir seri başlatmayı düşünüyorum. Sizlerle beraber Gold'dan Elmas'a kadar Jungle'da sadece objektifleri alarak nasıl yükseliriz? Oyun takibiyle nasıl oyun kazanırız bunu göstermeye çalışacağım. Oyunlarımda daha çok kazanma odaklı oynayacağım. Gösterdiklerimi yaparsanız birçok düşük eldeki arkadaşlarım da yükselebileceğini umuyorum. İsterseniz maça geçelim. İyi seyirler. Oyun içinde sürekli arkadaşlar ejderin çıkacağı dakikayı kontrol ediyoruz. Rotasyonumuzu ona göre düzenliyoruz. Bu çok önemli. Mid lane'in sıçrasının olmadığını bildiğimiz için çok kolay bir gank oldu. Evet. Güzel oyun. elli saniye sonra ejder çıkacak. Buradaki kurbağayı aldıktan sonra base dönüp ejdere gideceğim. Takım arkadaşlarıma da bunu pingliyorum ki onlar da bunun farkında olsunlar. Evet, ejderi dakika beşte ilk ejderimizi alıyoruz şu anda arkadaşlar. Bot lane'e bir baskın deneyeceğim. Yasuo daha üç level. Kolay bir baskın olacaktır. Evet. Buradan güzel bir kill çıkardık. Oyun win gibi duruyor ama yine de e, dediğim gibi oyunda Dragon'un ne kadar önemli olduğunu göstermek istiyorum size bu oyunda.
Şimdi arkadaşlar bir dakika sonra gördüğünüz gibi Rift çıkıyor. E, Rift almaya da gideceğim. Evet, şu anda Rift'i alıyorum arkadaşlar. E, bir dakika sonra e, daha ejderi çıkacak. Ona gideceğim. Rotasyonumu ona göre ayarlayacağım. Hemen e, üst taraftaki ormana hızlıca dönüyorum.
Evet, harika bir oyun. Buraya hemen Rift'i açacağım arkadaşlar. İlk kuleyi almış olacağız. İlk kuleyi de bottan almış olduk. Çok güzel. Evet. <laughs> Güzel bir combo oldu bu. Güzel, devam. Devam ediyoruz. Takımıza tanklıyoruz. Bir tur daha tanklıyorum. Tamam, çok güzel. E, Rift çıkacak. yirmi beş saniye sonra Rift var. Rift alabiliriz.
Arkadaşlarımıza yardıma gidiyoruz. Harika. Yasuo öldü. Tamam, bu Yasuo'yu her türlü aldık. Çok güzel. Hemen ejderi alacağız. Evet, ejderi de aldık. Çok güzel. Elimden geleni yaptım. Çok güzel. Çok güzel. Word. Word. Evet, çok güzel. Takımımız da şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu oyun hani biraz tabii ki bizim önde olmamız, takım arkadaşlarımızın önde olması büyük etken oldu ama Ejder'in verdiği buff'ların gücünü kesinlikle hissediyoruz. Bir dakika sonra e, Bulut Ejder'in ruhunu da almış olacağız. Bu hem benim için hem Lux için hem de Cassiopeia için çok etkili olacak. Ultilerimizin bekleme süresi azaldı. Gerçekten güzel bir ruh geldi. Gördüğünüz gibi Kha'Zix o etrafı temizlemeye çalışıyor. Yalnız ne yaparsa yapsın ben bu ejderi ona vermeyeceğim.
Gördüğünüz üzere Kha'Zix'i orada ultiyle stunlayarak içeri girip çalmasını engellemiş olduk. Ve dördüncü ejderi de alarak ejder ruhunu ele geçirdik. Şu anda çok daha güçlüyüz ve Baron'u da alabiliriz. Evet, Baron'u da aldık. Çok güzel. Harika. Evet arkadaşlar, sizlere bu oyunda görev yapmanın ne kadar önemli olduğunu ve ejder ruhunun oyunu nasıl etki ettiğini göstermeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videoların devamını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.